Arkadaşlar, normalde adını unuttuğum Obu oynuyordum. Sonrasında şurada Become a Teacher dediğini gördüm. Ve 49 Robux. O yüzden bugün şu an sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Aha. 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 Aha abi, insanları öldürebiliyoruz. Abi, abi şaka mı? Oha. Harbiden. Abi, insanları öldürebiliyoruz. Oha. Bir dakika. <laughs> İnşallah ölünce gitmiyordur arkadaşlar. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Lan gidiyormuş. Acaba ben de dedim niye 49 Robux? Bu şekilde 50 Robux'umuz boşuna gitti. Neyse arkadaşlar, bunu denemek için şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.